Ay Derya lütfen bakma öyle. Gerçekten çok kötü hissediyorum kendimi zaten. Hayır keşke sen aradığın zaman ben hemen çıksaydım evden de öyle oyalanınca işte yakalandım tabii.
Nesrin bu ne demek ya? Yakalandık ne demek yani? Ben anlamıyorum ya. Bak senin suçun değil. Bunu geçen sefer de söyledim. Tekrar tekrar söyleyeceğim sen kabul edene kadar. Bu senin suçun değil. Lütfen artık direnme. Şuradan polise gidelim. Adamı şikayet edelim.
Olmaz. Hayır olmaz. Çağrı var. Ben böyle bir şeye cesaret bile edemem.
Ama o sana el kaldırmaya cesaret ediyor. Hatta bunu hakkı biliyor, öyle değil mi? Yani düşündükçe, onun sana vurduğunu düşündükçe böyle yakasına falan yapışmak istiyorum. Delirecek gibi oluyorum. Gerçekten de dediğin gibi bir adammış ya. Ya dışarıdan o kadar düzgün görünüyor ki. Yani Önder'in hayatta bir kadına el kaldıracağı aklıma bile gelmez yani. İnanılmaz bir şey.
Değil mi? Öyledir.
Benim de.
Ayla?
Ayla Hanım.
Derya Hanım. Nesrin'cim.
Ay hadi Aylacığım biz kalkalım çünkü Derya'nın başını yeterince şişirdim zaten.
Hayır öyle şey olur mu ya? O ne biçim söz? Hayır ben hiç gayet iyiyim yani. Keşke geçmiş olsun demekten öte bir şeyler yapabilsem.
Hadi Ayla.
Ah canım arkadaşım benim. Çok acıyor mu?
Ay lütfen. Tamam, tamam, tamam.
Aa, şey yapma.
Geçmiş olsun.
Aa, görüyor musun sen? Geçti bile. Acısı da geçmiştir herhalde.
Nasıl ya? Nasıl ya? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bırak kolumu.
Önder yaptı değil mi? Kenan senin ne kadar tehlikeli bir kadın olduğunu hep söyledi de inanmadım. Ben Nesrin adına sizden özür dilerim. Gördüğünüz gibi eski kocasına biraz takıntılı da. Ya bu arada Önder bırakın bir kadına vurmayı, bir karıncayı bile incitmez.
Ya yeter bırak kolumu artık.
Sen nasıl yalan söylersin ya? Sen böyle bir konuda nasıl yalan söylersin? Ben sana inandım biliyor musun? Ben sana inandım. Bugün şu kapıdan girecek herhangi bir kadına da yardım istediği zaman inanırım. Çünkü kadın mücadelesinde aramızdan bir kadının kendi çıkarları uğruna yalan söyleyeceği aklıma bile gelmez. Ben böyle bir şey düşünemem. Düşünmem. Bugün dünyada milyonlarca kadın, kadının beyanı esastır diye savaşıyor. Onlar senin hemcinslerin. Sadece sıradan vatandaştan bahsetmiyorum. Bugün hukukçular diyorlar ki kadının bir sözüyle erkeğin hayatı kayıyor. Böyle bir safsatayı savunuyorlar. Sen nasıl hemcinslerine böyle bir şey yaparsın?
Sana diyecek hiçbir şeyim yok. Utan. Utanmalısın. Çünkü ben senin adına utanıyorum.
Ay yeter. Ay yeter. Gelme üstüme artık ya, bu ne? Ben ne yaptıysam Önder'i sevdiğim için yaptım, tamam mı?
Öyle mi? Sevgini gösterme biçimin mi bu?
Yok, seni hiç ilgilendirmez, tamam mı? Kocamdan uzak durman için elimden ne gelirse yaparım her zaman.
Sen şu anda buradan hemen gidiyorsun. Hemen gidiyorsun, mahalleme de bir daha yaklaşmıyorsun, anladın mı? Hemen gidiyorsun. Şimdi dedim, Karadeniz damarımı tutturma, şimdi.
Ne?
Ben Ayla Hanım teşekkür ederim. İzninizi şey yapsam şimdi.
Anlıyorum. Ama Derya Hanım, ben sizin yanınızdayım. Unutmayın lütfen.
Biliyorum, sağ ol.
İyi günler.
Neyin içine düştüm ben? Ben neye bulaştım böyle?